Türkçe isimler, Korece anlamlar. Part iki. Bu sefer kötü anlam değil ama biraz biraz tuhaf böyle. Başlıyoruz. Birinci isim Bora. Korece'de mor ya da buna bak gibi bir şey. Bora. İkinci Emine. Emine biraz tuhaf bir şey. Çünkü Korece'de emi ana demek. Anne ama ana dediğimiz şey var ya. Emi ne olunca bir cümle oluyor. Anan oluyor. Üçüncüsü de Şevval. Koreliler Şevval diyemez. Seval der. Seval. Korece'de seval kuş ayak ya da yeni bir ayak ya da üç tane ayak anlamına gelebiliyor. En sonunda bu biraz Uğurlara önceden özür diliyorum. Evet, Türkçe'de iyi bir anlama gelebilir ama Korece'de ve Koreliler bu kelimeyi telaffuz edemedikleri için uğur depresyon anlamına geliyor. Depresyon. Ya da depresif depresyon o taraflara geliyor. Uğur yani genel olarak mutsuz. Mutsuz musunuz? Neyse, bilgiyle ne yaparsınız? Çok boş bir bilgi ama olsun. Eğlendik. Bütün Uğurlara, Fatmalara, Şevvallara, Eminelere göndermeyi unutmayın.